İki basamaklı pozitif tam sayılar kümesi A olmak üzere f A'dan A'ya şeklinde tanımlanan örten f fonksiyonu için f11 artı f12 artı f13 toplamı kaç farklı değer alabilir? Şimdi örten diyor, A'dan A'ya bir fonksiyon. Şöyle bir çizmek gerekirse iki basamaklı pozitif tam sayılar kümesi değil miydi A? O zaman 10'dan 99'a kadar sayılardan yine 10'dan 99'a kadar olan sayılara gidelim. Peki 11'i nereye yollayabilirim? Mesela 11'i nereye yollayabilirim? 10'a yollayabilirim en az. Doğru mu? Kaç farklı değer alabilir diyor ya. Önce en azını ve en çoğunu bulursak aradaki tüm değerleri alabilir zaten. O zaman 11'i 10'a yolladığımızı düşünelim. Yani F11 10 olsun. F12'yi arkadaşlar 12'yi 11'e yollayalım. Doğru mudur? Evet. Pekala. Peki F13'ü nereye yollayalım? Onu da 12'ye yollayalım. Yani en küçük iki değere yollamış olduk. Doğru mudur? Burada şimdi de A'dan A'ya örtecek ya. Yani hocam 11'i de 10'a, 12'yi de 10'a, 13'ü de 10'a yollasanız bu sefer boşta eleman kalır A kümesinde. Örten olmaz. Burada değer kümesinde boşta adam kalmaması lazım. 10, 11, 12 toplam 33 en az. Peki en çok 97, 98, 99'a yollayabilirim. Bunların toplamı da 270, 294 yapıyor sanırım. Bakayım şurada çarpalım. 98, 3, 270, 294. Bu aralıktaki tüm değerleri alır. 33'ten itibaren 294'e kadar. Yani son terim eksi ilk terim derseniz böyle artış miktarı artı 1. Ne yapar arkadaşlar? 261 bölü 1 artı 1. 262 olur.